Herkese merhaba, videoma hoş geldin. Bugün birlikte ÖABT tarzı A Y T dene, şey ÖABT tarzı lineer cebir denemelerini birlikte çözeceğiz. Birinci kısımla başlıyoruz. Burada altı soruluk on tane deneme bulunuyor. ÖSYM bize lineer cebirden altı tane soru sormakta. Bunlardan biri matrislerle işlemler, determinant, üçüncüsü lineer denklem sistemleri, vektör uzayları, lineer dönüşümler ve özdeğerler, öz vektörler kısmından altı tane sorumuz var. Ben de aynı bu formatta bu şekilde düzenlediğim on tane denemeyi aşağı link kısmında P D F olarak paylaştım. O P D F'ten indirip üzerine çözüp dinlerseniz daha faydalı olacağını düşünüyorum. Yine burada ben videolu olarak o kısmı çözeceğim. Soruları hazırlayıp burada çözmek bayağı bir emek istiyor arkadaşlar. Abone olup desteklerinizi bekliyorum. Beğenirseniz benim için çok değerli olacaktır. Şimdi hemen matrisler birinci kısımdan, birinci sorudan başlayalım. Şimdi burada bize A B matrisleri verilmiş. Aşağıda bir işlem var. Hemen işlem kolay olsun diye burada A ile, soldan bir A ile çarpıyorum. A ile A'nın tersini çarptığım zaman buradan birim matris gelecek. Birim matrisle herhangi matrisi çarparsam yine aynısı gelmesi gerekiyor. Yani A çarpı B eşittir X, Y, Y, X. Evet, burada A ile B matrisini çarparsak iki, beş ile çarpıyorum. sekiz eksi iki x, sekiz eksi iki x, beş y eksi beş eşitmiş x'e. Daha sonradan yine iki, beş ile çarptığımızda yine sıfır gelecek. Y'miz buradan sıfırmış. bir, üç ile çarpıyoruz şimdi. Çarptığımızda dört eksi x artı üç y eksi üç eşittir y'ye. Y'miz de zaten buradan, e, y'miz de zaten sıfırdı. Y'miz sıfır olduğu için bu denklemi rahat çözeriz. Y'miz sıfır zaten üstten de çıkıyormuş da tekrardan yazmış olduk. Y sıfırsa x'imiz de bir geldi. X artı bir de sıfır artı bir de eşittir bir. Cevabımız D seçeneği olmak zorunda. Şimdi ikinci determinant sorusuna geldik. Burada bir tane kuralımız ön plana çıkıyor. Ben buradaki matrisi şu şekilde yazabilirim. yedi, üç, sekiz. Burada fark ettiyseniz yedi ile eksi birin toplamı altı, üç ile ikinin toplamı beş, sekiz ile eksi altının toplamı iki. O zaman ben şöyle yazayım bunu. altı, beş, iki olsun. Ve aşağısı yine aynı şekilde kalıyor. Eksi bir, iki, eksi altı. Ben bu matrisin determinantını Matrisin determinant artı şu şekilde yazabilirim. Ortaya yine kırk, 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 yedi, üç, sekiz, eksi bir, iki, eksi altı. Evet, bu şekilde determinantı yazabiliyoruz. Buradan da fark ettiğiniz üzere ben bunu kırk parantezine alabilirim. kırk parantezine alabilirim. Heh, şurayı kırk aldığım zaman buralar bir, bir, bir oldu. Şimdi şu baş kısımdaki ilk başta yazdığımız matrisin determinantı baktığımızda zaten e, birinci sütunla ikinci sütununu topladığımızda e, ikinci sütunu elde ettiğimiz için üstte en alttakini toplayınca burada lineer bağımlıdır. Lineer bağımlı olduğu için buranın determinantı sıfır çıkacak. Determinant sıfır. Şimdi determinant sıfırsa buraya bakmaya gerek yok. Burada da e, kırk çarpı det bir şey çıkacak. Şu içerideki matrisin determinantı gelecek. Zaten kırk olduğu için bu yirmiye tam olarak bölünür. Buranın determinantı da yanlış hatırlamıyorsam o on, otuz dört mü on yedi mi ne öyle bir şey geliyormuş. Yani cevabımız yirmiye bölünür olacak buradaki kırk ifadesinden dolayı. Hemen üçüncü lineer denklem sistemleri sorumuza geçelim. Burada bir tane denklem sistemi verilmiş bize. Bu denklem sistemi homojen, tek çözümü olmadığına göre. Tek çözümü olmadığı demek yani birden fazla çözüm olacak, sonsuz çözüm olacak. O zaman katsayılar matrisinin determinantı sıfır gelmesi gerekiyor. Yani lineer bir bağımlılık söz konusu burada. Ee, yazdığımız zaman iki, üç, bir katsayılar matrisini yazıyorum. bir eksi m üç y, z sıfır, bir, bir. Tamam, buradan e, determinant sıfıra eşit diyoruz. Determinant sıfıra eşitlediğimizde de e, m'imiz eksi dört geliyormuş. M eşittir eksi dört. Determinant işlemini yapmadım. E, size bırakıyorum. Zaten burada determinant sıfıra eşitlerseniz cevabı eksi dört olarak buluyoruz. Hemen dördüncü soruya geçtik. Dördüncü soruda bize ne demiş? Aşağıdaki vektör uzaylarından aşağıdaki vektör uzayının R küpün bir alt vektör uzayıdır. Bu soru her yıl geliyor ve hani saniyenizi alır. Onun için bu kısma dikkat edin. Çok rahatça yapacağınız bir soru tarzı. Burada ilk önce sıfır sıfırı deniyoruz. sıfır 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 vektörü sağlayacak mı? sıfır sıfırı sağlamadı. sıfır sıfırı sağlıyor, sıfır sıfırı sağlıyor, sağlıyor, sağlıyor. Tamam, bir tane şık eledik. Şimdi e, vektör uzaylarını, alt vektör uzaylarını bozan durumlar var. Bunlardan e, bu nicelikler küçüktür, büyüktür nicelikleri bozar. O gitti. E, kuvvetler bozuyor. O da gitti.
Ondan sonra çarpım durumları bozuyor. Bu da gitti. Fakat buradaki ifade bozmuyor. Bunun sebebini de açıklayamam. Fakat burada diyoruz ya küme var, mutlak var. Neden bozmuyor? Arkadaşlar burada bu denklemi sağlayabilecek tek ihtimal sıfır sıfırdır. sıfır sıfırdır. Ve sıfır sıfır vektör uzayı olduğu için bir tane başka değerler de yok. O zaman alt vektör uzayını bozacağı bir durum yok. Bunlar istisna. Dikkat edin. Sadece sıfır sıfır sağladığı için bunu diyebildik. O zaman cevabımız D seçeneği. Evet, beşinci soruda bir lineer dönüşüm sorumuz var. Burada diyor hangileri lineer dönüşüm değildir. Yine aynı şekilde sıfır sıfır verdiğimizde sağlaması gerekiyor. Ve içinde yine çarpımdır, kuvvet vesaire şeylerin olmaması lazım. sıfır sıfır verdik, sağladı mı? sıfır sıfır sağladı. sıfır sıfır verdiğimiz zaman bire sıfır oldu. Olmadı. sıfır sıfır verdik fakat burada bir çarpım durumu var. Bu da olmadı. Cevabımız o zaman yalnız bir olacak. Lineer cebir çözmek de çok kolaymış ya. <laughs> A Y T'den sonra hemen verip verip geçiyoruz. Sınavda da zaten bu kısım sizin çok az sürenizi alacak. Bildiğiniz zaman tıkır tıkır böyle kısa yolları bildiğiniz zaman ilerleyeceksiniz. Zaten ne yapacağınız belli. Hani aman böyle farklı işlemler yok. Eğer soru, soru tarzları bellidir. yirmi otuz tane soru tarzı vardır. Hemen hemen hep birbirine benzer çıkıyor. Çıkmış sorulara da benzer çıkıyor. Hatta bak ben şunu söyleyebilirim. iki saniyede, üç saniyede çözeceğiniz sorular bile çok rahat olacak. Hani soruyu okuduktan sonra yani. Şimdi diferansiyel denklem sistemin katsayılar matrisinin özdeğerlerinin küpleri toplamı kaçtır? Şimdi önce x, x bir, x iki şunu bir düzgün yazalım şu kısmı. Eksi x bir artı x iki. Şimdi bunun katsayılar matrisini yazarsak iki eksi üç eksi bire bir. Tamam. Şimdi bu katsayılar matrisi özdeğerlerinin küpleri toplamı. Yani x küp artı y küpü sormuş bize. Özdeğerlerini x, y dersek. Bunu da şu şekilde yazalım. X artı y'nin küpü eksi üç x y çarpı x artı y. Tamam. Şimdi bu şekilde yazdık. O zaman x artı y ne? Şeyler toplamı, özdeğerler toplamı. Özdeğerler toplamı da bu katsayılar matrisinin diferansiyel sistem, diferansiyel denklemde buradaki sistemde katsayılar matrisinin toplamı ize eşittir. İzimiz de buradan iki artı birden üç. Yani üçün küpü burası. Eksi üç çarpı özdeğerler çarpımı bizim determinantımız eşit. Determinant da iki eksi artı üçten eksi üçten eksi bir geliyor. Eksi bir ile çarparsak artı üç çarpı X artı y, x artı y'yi de üç bulmuştuk. Buradan topladığımız zaman yirmi yedi artı dokuzdan cevabımız otuz altı olacak. İlk denememizi çözdük. Gayet hızlı oldu. Bundan sonra da hızlı olacak. Bütün incelikleriyle böyle. Ne kadar kolay çözebilirseniz o şekilde çözeceğim. Hatta birkaç tane de ileriki sorularda determinantı kendim alacağım. Hani nasıl bir determinant yöntemi izliyorum. Şimdi bazı şey hocalarımız şu şekilde alıyor. Sarrus kuralı. Ondan sonra majörlerini ayırma, minörlerini ayırma, değişik bozuk determinant. Yani bir sürü işlem oluyor. Çapraz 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 gidiyoruz, soldan gidiyoruz filan. Ben pek sevmiyorum. Kendi bir yöntemim var. Elementer satır işlemleriyle determinant almayı daha çok güzel buluyorum. Ya şey, determinantın sonucunu satırları değiştirmediğimiz sürece değişmediği için daha kolay oluyor. O yöntemle de çözümler yapacağım ileriki şeylerde. Tabii hani siz nasıl alıştıysanız, nasıl ilerliyorsanız o şekilde ilerlemenizi tavsiye ederim. Sadece birkaç tane alternatif sunacağım. O zaman kendinize iyi bakın. Deneme ikide görüşmek üzere.